Güçlendirme Projesi Etkili Afet Yönetimi yoluyla engelli bireylerin güçlendirilmesi proje ortakları şunlardır. İstanbul Hükümeti, Türkiye'den Mesleki Eğitim ve Rehberlik Enstitüsü, Yunanistan'dan Gelişim ve Eğitimi Teşvik Enstitüsü, İspanya'dan İstanbul Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Türkiye'den Eğitim Hizmetleri Merkezi, İtalya'dan Associata Foundation, Romanya'dan ve İstanbul Teknik Üniversitesi, Türkiye. Bu proje Avrupa Komisyonu'nun desteğiyle finanse edilmiştir. Bu belge ve içerik sadece yazarların görüşlerini yansıtmaktadır ve Komisyon ve Türkiye Ulusal Ajansı bu görüşlerden sorumlu tutulamaz. Burada yer alan bilgilerin herhangi bir şekilde kullanılması. Proje numarası 2020 ila 1 TR 01 K 204 094078.
Nasıl sakin kalınır ve panik ataklardan nasıl kaçınılır? Herkese merhabalar. Bu podcast İstanbul Valiliği ve Avrupa Birliği Erasmus Artı programı tarafından koordine edilen EMPOWER Engeli Olan Bireyleri Etkili Afet Yönetimi Aracılığıyla Güçlendirme adlı proje kapsamında hazırlanmıştır. Enric bizimle. Enric, Salamanca Üniversitesi'nde ve Madrid Özerk Üniversitesi'nde psikoloji, Madrid Avrupa Üniversitesi'nde klinik psikoloji eğitimi almıştır. Son yıllarda hem İspanya'da hem de İrlanda'da farklı kuruluşlarda hem klinik hem de kurum psikoloğu olarak çalışmaktadır. Ayrıca son yıllarda acil durumlar konusunda eğitim almış ve deneyim sahibidir. Enric, hoş geldin. EMPOWER projesinin amaçlarından biri, engelliliği afet yönetimi döngüsüne dahil etmek ve afetlerin artan riskleri konusunda engeli olan bireyler ve bakım verenleri arasında farkındalık yaratmaktır. Bu nedenle acil bir durumda veya doğa kaynaklı bir afet durumunda nasıl sakin kalınacağını ve panik ataklardan nasıl kaçınılacağını biraz açıklamanızı istiyorum.
Öncelikle teşekkürler. Beni burada ağırladığın için teşekkürler Victoria. Sanırım bu kolay bir soru değil. Çünkü bunun hakkında saatlerce veya günlerce konuşabiliriz ama yine de bazı genel yollar veya genel fikirler vermeye çalışacağım. İlk olarak, bence kaygı ve stresin genel olarak kötü ya da olumsuz olmadığı konusuna açıklık getirmek hepimiz için oldukça önemlidir. Bazı durumlarda stres hayatta kalmak için gereklidir. Ayrıca hayatlarımızın bazı alanlarında olumlu katkıları vardır. Elimi taşın altına koyacağım ve biraz bu konuya değineceğim. Hepimiz hayatımızın bir noktasında kaygı ya da stres hissedeceğiz ya da zaten çoktan hissettik ve bu tamamen normal.
Bazı durumlarda daha önce de söylediğim gibi bu olumlu bir şeydir. Biz kaygıyı sadece ağır durumlarda ya da doğal kaynaklı afet veya kaza gibi kargaşa durumlarında hissetmeyiz. Aynı zamanda şu anki gibi bir günde bile hissedebiliriz. Örneğin, her gün işteyken, ailemizleyken, eşimizleyken ya da herhangi bir durumda her gün hissedebiliriz. Yani bunu yaşamak önemli bir şeydir. Burada net olalım. Bana göre kaygı başlı başına olumsuz bir şey değildir. Söyleyeceğim o ki, ayrıca kaygı veya stres bazı durumlarda stresle ilgili fiziksel sinyal olacaktır. Kaygı. Eğer kaygıdan bahsedecek olursak, örneğin kalp ritmimizin bozulmasından, taşikardi, bunu hissedebilmemizden, kafamızın yarış içindeymiş gibi hissetmesinden veya başkalarının acısını hissedebilmemizden konuşabiliriz. Bu, vücudumuzun bize gönderdiği ve bize endişe veya stres hissettiğimizi söyleyen bir tür sinyaldir. Nihayetinde bu kaygı, bu stres bir dış veya iç tehdide cevaptır. Ve bu zorluğa veya bu tehdide uygun bir şekilde kaynaklarımızla yanıt vermemizi sağlayacak olan endişe düzeyi doğrudur. Buna psikolojide östrus denir. Kaynak seviyeniz bu strese, bu zorluklara veya bu duruma cevap vermek için doğru seviye olduğunda bu olumlu bir stres demektir. Ancak diğer yandan eğer bu stres durumu çok uzun sürerse, örneğin eğer artık tehdit ortada olmadığı halde yüksek oranda stres ve kaygı varsa bu daha sonra fiziksel ve ruhsal sağlığınıza zarar verebilir. Tehdit değilse de, durumların tehdidi, sahip olduğumuz ve hazırlıklı olduğumuz daha fazla kaynak gerektiriyorsa bu olumsuz stres tekrar yüklenecektir. Biz bu olumsuz stresi, sıkıntı olarak adlandırırız. Sonuç olarak bu iki tepki biçimini, bu iki stres biçimini ayırt etmek önemlidir. Olumlu olan, östrus ve olumsuz olan, sıkıntıdır. Olumsuz olan stres hem zihinsel hem de fiziksel olarak güvenliğimiz için tehlikeli olacaktır. Başlangıç için vurgulamak istediğim ikinci şey, insanları örneğin bir kaza veya doğa kaynaklı afetler gibi stresli durumlarda veya bunun gibi herhangi bir durumda gördüğümüzde onları bilinci yerinde olanlar, yani kaygı seviyeleri normal olanlar ve şok içinde olanlar, örneğin durum hakkında bilinçli olmayanlar olarak ayırmamız gerektiğidir. Birincisi, hem bedenen hem de ruhen orada bulunanlardır. Yani durumun ve neler olduğunun farkındalardır. Mesela İspanya'da birkaç ay önce La Palma'da bir yanardağ patladı ve insanlar olanlar hakkında gerçekten bilinçliydiler. Gerçekte özellikle bunun için değilse de çoğu zaman durum hakkında bilinçliydiler. Ama taşikardi ve çok yüksek düzeyde bir ruhsal kaygı hissediyorlar. Bu durumda insanlar bilinçleri yerinde olduğu için durumu kavruyorlar. Ancak fazla emek sarf etmek gerektiğini hissettikleri durumlarda onlarla mindfulness ve nefes egzersizleri yapabiliriz. Örneğin, bu egzersizler gözleri kapatma, burundan yavaş ve derin nefes alma gibi tipik egzersizler olabilir.
Bu nefes egzersizleri derin ve yavaş olmalı. Örneğin her nefeste 3'e kadar saymak gibi. Onlardan bedenlerinin tüm duygularını hissetmelerini isteyin. Mümkünse ciğerlerine temiz hava doldurduklarını hissetsinler. Tüm nefesler birkaç saniye sonra tekrar ağızdan yavaş yavaş bırakılsın. Farklı nefesler arasında 3'e kadar sayın ve işlemi 3'e kadar veya insanların ihtiyaç duyduğu süre boyunca tekrarlayın. Bu sayede hem kaygı düzeyini hem de taşikardik ya da farklı şekilde ortaya çıkabilecek fiziksel tepkileri de düşük tutmaya çalışıyoruz. Ama bir yandan da dediğim gibi o anda zihinsel veya duygusal şokta olabilen insanlarla da karşılaşabiliriz. Örneğin, bir kişinin orada ruhsal olarak olmadığını veya stres seviyesinin çok yüksek olduğunu görürsek veya hissedersek bir kaza veya benzeri durumlarda ne olduğu hakkında bilinçli değillerse onların bir şekilde orada olmalarını sağlamalıyız. En azından bir süreliğine. Çünkü bu faydalıdır. Bir noktada bu şok, bu dünyadan kopukluk, o anda baş edemeyecekleri tüm bu ağır acıları bütünleştirmelerini sağlar. Dolayısıyla bu anı bozamayız. Çünkü bir noktada bu şok ve kopukluklar bunun için gereklidir. Bu durumda anlaşıldı ki örneğin bir kazada çocuğunu ya da birini kaybeden bir anneye ya da herhangi birine nefes al ve her şey yoluna girecek demek olumlu bir yaklaşım değildir. Orada durmamız gerekir. Bu durumda orada olmak ve olanları kabul etmek yeterlidir. Eğer ağlamaya ihtiyaçları varsa sorun değil, ağlamaya ihtiyaçları vardır. Omzunuzda ağlamalarına izin verin. Çığlık atmaları gerekiyorsa sorun değil. Uyumaları gerekiyorsa sorun değil, uyumaya gidebilirler. Masayı falan itmeleri gerekiyorsa bir noktada sorun yok. Tabii ki kendilerinin ve etraftakilerin fiziksel güvenliğine dikkat ederek. O insanı bir kere gördüğümüzde, gerçekliğe dön diyeceğiz. Belki bazı nefes egzersizleri yapmayı deneyebiliriz. Ya da gerekirse daha dikkatli olmayı deneyebiliriz. Ama daha önce değil. Çünkü bunu bozmamamız gerekir. Bu durum kısa ve uzun vadede onlara ayak uydurma açısından çok faydalıdır. Ayrıca sonuncu ama önemli olan şu ki son 2,5 yıldan beri herkesin hayatında da benzer durumlarla karşılaştığını söyleyebilirim. 2020 yılından beri doğa kaynaklı afetler ve sağlıkla ilgili afetler devam ediyor. Bu durumda toplu kaygı yaşamamız oldukça normaldir. Kaygı her an yanımızdadır. Örneğin, sanırım siz de bir noktada bunu hissettiniz. Yılların sessizliğini geride bıraktığımız tüm zihinsel ve duygusal şeylerin o noktada ortaya çıktığını tahmin edebiliyorum. Sakin kalmak için her zaman yetkilileri takip etmeli ve örneğin aradığımız haber veya bilgiyi filtrelemeye ve kontrol etmeye çalışmalıyız. Sürekli bilgi aramak olumlu bir şey değildir. Yeterli bilgiye sahip olmak, bilgili olmak ve bu bilgileri ararken zorlanmamak mümkündür.
Şunu da söyleyeyim ki bu bilgilere resmi kaynaklardan ve resmi makamlardan ulaşmaya çalışmak ve sahte haber ya da resmi haber olup olmadığını araştırmak, örneğin Twitter, Instagram gibi sosyal medya ortamlarından yayılmış yalan ya da yalan olması muhtemel haberler arasında ayrım yapmaya çalışmak da pozitif bir şeydir. Bu şekilde toplu kaygı ve toplu korku yaratacak durumlardan da kaçınmamız gerekir. Eğer mümkünse, örneğin Covid'den önceki alışkanlıklarımızı devam ettirmeliyiz. Örneğin koşu yapıyorduysanız koşmaya devam edin. Eğer film izleme alışkanlığınız varsa aynı alışkanlığa devam edip film izleyin. Eğer başka alışkanlıkların varsa onları devam ettirin. Bir noktada daha önce sahip olduğunuz aynı alışkanlıkları sürdürmeye devam edin. Tüm bu hususları yerine getirmek ve devam ettirmek için sakin olmaya ve anlamaya çalışın. Bu çok zor çünkü belirli vakaları görmemiz ve tüm vakaları incelememiz gerekiyor. Çünkü durumlar ve vakalar benim için, sizin için aynı değillerdir. Ama genel olarak tüm bu hususların faydalı olabileceğini düşünüyorum.
O halde, tavsiyelerin için çok teşekkür ederim Enric. Herhangi bir acil durumda sakin olmak ve panik ataklardan kaçınmak çok faydalı olacaktır.